Selamünaleyküm arkadaşlar, iyi günler diliyorum. Bugün 7 Mart günlerden Cuma. Bilecik'ten sevgiler, saygılar. Hava sıcaklığı şu an için 16-17 derece civarlarında. Evet, ikinci tur arı bakımlarımıza, kontrollerimize başladık arkadaşlar. Evet, kovanın başına geçerek sizlere anlatmak istiyorum. Evet arkadaşlar, bir kovanımın başındayım. 8 çerçeve var bu kovanda. Sizlere bunun durumunu göstermek istiyorum. Çok fazla kovan gösterememiştim sizlere. Bunu göstermek istiyorum. 8 çerçeve bir kovanda stok durumu nedir? Ne değildir? Bakalım yavru nasıl? Polen gelmeye başladı arkadaşlar. Yaklaşık 4-5 günden beri gayet güzel polen gelmekte. Evet, stok bu arkadaşlar. Maşallah. Mükemmel bir stok söz konusu. Polen kaynaklarımız arkadaşlar ballı babalar. Yine çok güzel bir stok. Yer çiçekleri var. Erikler açmaya başladı. Kızılcıklar açmaya başladı. Onlardan güzel polen gelmekte. Arkadaşlar mükemmel bir stok yine. Evet, burada da şöyle polenlerin gelişini görebiliyorsunuz. Sarı kırmızı olmuşlar adeta. Bu yönde yok. Arkadaşlar bunu gördüyseniz büyük ihtimalle bu çerçevede yavru başlayacaktır. Bu anlama gelir. Bakalım yavru başlıyor mu? Evet. Evet, maşallah arkadaşlar. Kraliçemiz de burada. Şöyle göstermek istiyorum. Kırmızı 2023. Arkadaşlar görüyorsunuz. Şöyle günlükler atılmış. Anarımız burada. Şöyle. Yavru günlük. Arkadaşlar poleni görüyorsunuz. Ve kemer balı. Diğer yönünde bakalım. Evet arkadaşlar, burada da günlükler mevcut. Ana arımızı gördük. Zaten bundan bir şüphemiz yoktu. Ana arısız kovanları birleştirdik, birleştiriyoruz. Tespitini gerçekleştirmiştik. Bakalım bunda nasıl bir yavru durumu var.
Evet. Evet arkadaşlar, çok güzel. Evet. Yavru durumumuz, balımız, her şey yerinde. Gayet güzel. Polenli arımız sarı. Bakalım ne kadar bir yavru çerçevesi var. Yavrulu çerçeve var kovanımızda. Her zaman söylüyorum, şu bölge yavrunun yoğunlaştığı bölge. Kovanın ön tarafı. Beslemeye henüz başlamadım. Çok güzel. Evet. Yani arı yoğunluğundan yavrular gözükmüyor. Olması gereken bu. İstediğimiz durum bu. Hemen yani arkadaşlar, arının çalışması çok mükemmel. Hemen şöyle yavruların bittiği yerde polen başlıyor. Bu da çok güzel. Arının çalışması harika. Evet, son iki çerçeveyi de göstereyim. Propolisle yapıştırdıkları için çok sıkı. Bu yüzünde arkadaşlar yine polenler mevcut. Stok yine çok güzel. Daha bu kovanı beslemeye gerek yok şu an için. Ama az az da olsa teşvik beslemesi yapılabilir. Bu yüzünde kalmamış. Yine sulandırılmış açık balı mevcut. Buna sıkıştırma yapmayacağım arkadaşlar. Yani arının mevcudu güzel. Çok zayıf bir kovanda değil. Çok da güzel bir stoğu var. Bunu aça aça arı ilerleyecektir. Arkadaşlar benim yapmış olduğum uygulamalar burada benim kendi deneyimlerim, tecrübelerimdir. Yani bunları kendinize referans alabilirsiniz de almayabilirsiniz de. Bu sizin tercihiniz. Yani her yiğidin bir yoğurt yiyişi var misali arıcılıkta da böyledir arkadaşlar.
Herkesin, her arıcının yaptığı uygulamalar farklı olabilir, farklılık gösterebilir. Bunlar da arıcının tecrübesi, bilgi birikimi, deneyimi, arıcılığı nasıl yaptığı, gezginci veya sabit, arı ırkının farklılığı, hobi amaçlı mı yapıyor yoksa profesyonel anlamda mı yapıyor? Bunlar arıcının arıya yönetmesini etkileyen faktörlerdir. Biz de burada sabit arıcılık yapıyoruz. Uzun yıllardan beri, yani 25 yılı aşkın bir süredir bu zamanlara geldik. Çok şükür çok fazla bir kış kaybımız olmadığını belirtmiştim. Arımızın cinsi Anadolu, Bilecik yerli arısı. Biz bu şekilde çalışıyoruz arkadaşlar. Yani diğer arkadaşlar dediğim gibi farklı tarzda çalışabilir. Yani benim yaptığım uygulamaları yapacaksınız diye bir kaide yok. Bunlar size bir örnek. Yani bu da yapılabiliyormuş. Yani bu kişi de böyle yapıyormuş gibi size bir örnek veya şu da olabilir. Yani her gördüğünüz arıcının yaptığında yapmaya kalkmayın. Deneyimleyin, gözlemleyin arıcı ne yapıyor, ne anlatıyor sizlere, ne vermek istiyor. Bunları bir akıl süzgecinizden geçirin. Yani hep bir yani her gördüğünüz uygulamayı kendiniz yapmaya kalkmayın. Bu bir hata olur. Özellikle yeni başlayacak arkadaşlar için. Bizim usta arıcılara bir lafımız, sözümüz yok. Onlar gayet iyi biliyorlar ama bizim yeni başlayan arkadaşlara, orta seviyede, başlangıç seviyesinde olan arkadaşlara bir yol yöntem gösterme çabasıdır. Bunu takdir edersiniz, etmezsiniz, beğenirsiniz, uygulamayı beğenmezsiniz. Bu sizin takdirinize bağlıdır. Evet arkadaşlar, şimdilik söyleyeceklerim bunlar. Tekrardan yer çiçeklerinden kastettiğim şu arkadaşlar. Şöyle onu da göstereyim size. Şöyle beyaz. Şöyle. Hatta şöyle bir arı da polen topluyordu. Kaçtı ben çekim yaparken. Evet arkadaşlar, Bilecik'ten bütün arkadaşlara, dostlara selamlar, sevgiler.